Cahil sürüsü hücum etti yokluğa. İçi boş, dışı bir hayli hoş, cevizin kabuğuna. Ben yine de seni fısıldayacağım, kanadı kırık kuşa. Köşe başındaki kimsesiz akbaşa. Kaz Dağları'nda yaslandığım asırlık ağaca. Bir dağ başında, dere kenarında, dere köyde, seni düşlediğim gölette. Fısıldayacağım, fısıldayasım var. Fısıldayamıyorum. Diyorum ya sevdiğim, cahil sürüsü hücum etti yokluğa. İçi boş, dışı bir hayli hoş, cevizin kabuğuna. Yaslandığım asırlık ağacımı Kaz Dağları'nda kestiler. Dereköy'deki garip göletimi kömür ocakları talan etti. Sokaktaki kimsesiz karabaşıma bir motor çarptı geçti. Nasıl da gönlümü yaktı geçti bunca şey. Fısıldayamıyorum. Kanadı kırık kuş da küs. Dertli yani. Dertli sana, bana, bize, asırlık ağaca, sessizliğimize, kabullenişimize fısıldayasım var. Fısıldayamıyorum. Dağ başındayım. Dere kenarında. Demli çay içiyorum, şekerli. Sen seversin. Dostlarla muhabbeti de azalttım. Takılmıyorum artık şu mekana. Dedim ya hani, dağ başındayım, dere kenarında. Turnalarla aram da iyi. Üstelik demli çayım var. Yalnız da değilim, sevdasız da. Nice yıllar geldi geçti. Bahar geldi. Bahara teninde dokundum. Nice zemheriler geldi. Gözlerinde tutuldum ayaza. Nice bulutlar ülkesinden geldik, geçtik ve nihayet sonbahar geldi. Bulutumsu gözlerine tutsak bir yağmur tanesiymişçesine. Savruldum işte bu şehirden. Dağ başındayım, dere kenarında. Turnalarla aram da iyi şu sıralar. Yalnız da değilim, sevdasız da.